Bak, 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 bak. Görüyor musunuz benim pamuk pasta? Ne kan yakışmış benim pamuk pastama be.
Sahiden mi değilsin Ertan?
Sahiden deyim tabii. Ben şimdi seni bak bile gördüm ya. Ben sana da bir kere daha aşık oldum Yamanka.
Teşekkür ederim.
İvana, sen bundan sonra bile mi giyinsen acaba? Bak ne kadar güzel olmuşsun da görüyor musun?
Ne demek istiyorsun Zafer? Ben çirkin mi giyinirim?
Ha yok yok. Yok onu demem güzel karıcığım. Bak burada en çok sana yakışmış ben. Onun için dedim şey çok güzel olmuş.
Gibi karı o. Fızık şaşırır ormanlarda.
Bak Allah bak ne güzel olmuş.
Benim gül bahçem gül. Bu nasıl bir güzellik bile. Genç kızlara taş çıkartaysın yine.
Doğru mu değilsin? Bu kadar güzel olmuş mu?
Öyle tabii senin üstünde anlam buldu kıyafetler yani.
Üçünüz de yalan söylüyorsunuz. Karılarınıza yağ çekiyorsunuz.
İşte yalan söyleyeceğiz gayet güzel
nasıl işte gözüm görmüyor nasıl bir güzellik
sana bu yani? Ya çekeceğiz.
Ne ya güzel bak ne güzel olmuş. Bak kukla gibi olmuş.
Hiçbir şey yok.
Görün bakalım. Görün bakalım Sofya. Çık bir adım öne çık bakalım. İşte güzellik. Gördünüz mü? Güzellik burada. Nar tanem, nur tanem, bir tanem. <laughs>
Dayo. Dayo.
Ha, siz de güzelsiniz ama siz ikinci sırada. Birinci sırada Sofya.
Teşekkür ederim.